Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da hassasiyet ve kontrol ayarlarımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır istiyordunuz, ben de sizleri kırmak istemedim. Şimdi bakın, jiroskop daima açıkta benim ama şunu söyleyeyim, tam jiroskop oyuncusu değilim. Hızlı ögeleri de kapat yapın arkadaşlar, bu da önemlidir. Kontrol ayarlarımdan başlayalım. Şimdi bana emülatör diyorsunuz ama arkadaşlar ben sadece tuşların opaklığını kıstım bakın. Tüm tuşların yerini aldığım gibi biliyorum. Hepsini açayım bir. Tamam. Kontrol ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Emülatör değilim. Telefondan oynuyorum oyunu. Ama en önemli kısmı, benden istediğiniz kısmı hassasiyet ayarları arkadaşlar. En üstteki kısımlar iki yüze iki yüz. Ekranı hızlı döndürme falan sağlıyor. Kamera hassasiyeti de e, dürbünsüz iki yüz, diğerlerinde siz bakın arkadaşlar. Önemli kısım ateş etme animasyonu arkadaşlar. Rakibi sprey atarken yani kontrol etmenizi sağlayan yer burası yani. Bunu siz ayarlayın. Sonra oynayarak ya biraz arttırın ya biraz azaltın ya da tam oturduysa kullanmaya devam edin arkadaşlar. Açılan animasyonlarım da bu şekilde. Eğer jiroskop kullanıyorsanız da jiroskop ayarlarım da bu şekilde arkadaşlar. Şunu diyeyim, pek jiroskopla kullanmıyorum. Sadece uzağa sprey atarken kullanıyorum. Tekrar göstermek gerekirse bu şekilde arkadaşlar. Evet falan. Benden çok istiyordunuz. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Dilerseniz gameplay'e geçelim.
Alacağım. O adaya geleceğim var ya gerçek maçta. Doğan.
Kardeşim seni ben vuracağım.
Ben e-sport'a gideceğim. Gemiyi alıp şeye gideceğim adaya.
Hadi bak güle güle. Arkadaşlar bugün birazcık ihanetçilik yapacağız. Aha, geliyor bizim adacı arkadaşımız. Bu arkadaşımız adaya gidecekmiş. Ama ben izin vereceğim mi vermeyeceğim. <laughs> Gel buraya bakayım. Gel. Karşım.
Enemy down.
Ya nereye gidiyorsun sen ya? Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun kardeş ya? Al işaret şeyini.
Sağ olasın kardeşim.
Neden vurdun ya?
Yanlışlıkla vurdum. Gerçekten kusura bakma, tamam mı? Yoksa vurmazdım seni.
Vurmasaydın. Ya e-sport'a atlayacağım dedin.
Enemy down.
<laughs> Nasıl ya?
Geldim vurdun ya.
Öyle olmadı.
Eşek misiniz mal mısınız ya?
<laughs> Oğlum ne diyorsun ya? Bu ne diyor ya?
O ne ya?
Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Beni öldür la. Öldür la. Hızlı gitmem lazım.
Yo.
Öldür öldür.
<laughs> Lan <laughs> ya abi çıldıracağım, sen ne diyorsun?
Bay bay.
Ya, yo.
Yapma.
Evet evet.
Öldür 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 öldür. Gitmem lazım. Çıkacağım bak.
Hadi acıdım. Evet.
Öldür. Hele Uzi'de de desen var.
<laughs> Ulan var ya ya kral çocuktu. Neyse Uzi'min desen olmasına bile şaşırdı ama yapacak bir şey yok. Şu an güzel şekilde başladık. O şu M dördü alacağım ben. Fişekten A V M abi. Ver A V M'yi bana. dört kişi A V M'ye takacağız tabii ki. Direkt arabayla rush'a çıkacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk başta lootumuzu yapıyoruz. Yani vuruyoruz. Sonra tam gaz rush'ı devam ediyoruz. Tabii adam bulmak da bayağı zor. Oğlum kaç kişi temizlik abi.
Enemy
Tavuk.
Enemy down.
Kenan beni görmedin mi sen? Ben önünden geçtim. Gel buraya. Kaçma. <laughs> Enes.
Enemy down.
Ya saniyeli bir killerini çalabildim arkadaşlar ama olsun. Seni de ezeyim tavukçum. Bana güzel lootunuzdan bir kit verir misiniz? Kitim yok. Aa, kit yok ya. Kenan hiç yakışmadı kardeşim. Bana kit vermen gerekiyor. Fight'ta da kit çok önemli oluyor ya. Geliyorum Arap kardeş. Arabik. Aha, botu ezersem. Lan botu da vurdu. Gel buraya. Sen ezilmeyi hak ettin. Nasıl ya? Tamam sen M dört de vurayım o zaman. Lan bu sağdan mı gelecek acaba? Büyük ihtimalle yapacak. Eve girersem.
Enemy.
Lan kör oldum ama oyun çok takıldı.
Enemy down.
Tamam. Bir saniye, bir saniye, bir daha var. Kanka oy.
Enemy down.
Oy bebeğim be. Çok güzel yemedim arkadaşlar. Ya şu susturucuyu çıkartacağım arkadaşlar. Bakın oyunu orada saniyelik takılmalar yaşadı. Yani video ne kadar yansıdı bilmiyorum ama bunu çok yaşıyorum yakın fightlarda. Cihazla alakalı bir şey. Gerçekten çok sıkıntı. Şunu dur. Aha. Tut.
Enemy. Enemy down.
Yapma. Oy Başar. S on iki K bak deli oluyorum. Yeminle rakiplerde S on iki K olunca adam o kadar mesafeden bile canımı ne kadar aldı ya. Siz var ya ölmeyi. Ama oha dur. Sizi var ya cezalı öldüreceğim. O S on iki K'nın yüzünden sizi arabayı patlatarak, o kaldığınız arada patlayarak ölün. Abi arabada patlamıyor ya, dalga geçer gibi. Tamamdır. Güzel lootunuz için teşekkür ederim. Beleş kill aldık burada. Aslanım.
Lan. Çok iyi, git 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 git. Bassana lan, işlemiyor, bas. Alo. Aga <laughs> ne oluyor ya? Tamam geliyorum. Yo yo. Öyle bir şey tabii ki de yapamazsın. Abi çok güzel bir ve üç attık arkadaşlar. Adam da değilmiş. Tamam, sıkıntı yok. Lootlara bakmam lazım. Güzel lootumuz. Tut. Lan oha. Tamam bayıldı bu. Senin takım arkadaşın nerede? Yoksa sana bir elveda diyelim kardeşim benim. Canım. Ver o. Hayırdır ya. Yani sanki senin orada olduğunu bilmiyor muyum? Eğim koyarak geliyorum üstüne kardeş. Bunu da lootunu alıp rush'a çıkacağım. Lan! Nasıl ya? Joker. Lan nereden sıkıyor? Aga ses kasamıyorum şu an. Gel lan. Bak ya. Bak ya. Aman aman diyeyim oyun, sakin ol. Tamam. Bizim dördüncümüz yok mu arkadaşlar? Ne yapalım, adınıza üzüldüm. O zaman sizi şöyle lobiye alacağız. Bum. Bum. Sen de arkadaşların yanına doğru gidersen Joker'cim. <laughs> Enes, Enes iyi misin? Şu kili çalayım. Hayırdır? Ya sen hayırdır ya. Adam aklınca üstüme atlayıp beni vuracak. Tamamdır. Bot kilimizi de aldık arkadaşlar. Çok güzel şekilde ilerliyoruz. Oh shit. Avga. Yer miyim lan? Nerede bakayım devamı?
Enemy.
Neymiş lan? Gel buraya. Gel buraya.
Enemy down.
Lan. <laughs> Oğlum diğer ikisi uçurumdan düşerek öldü lan. Nermin'le Rafık. Ulan be. Tut.
Enemy.
Tut. Hadi be. Lan lan lan. Ay korktum bir an. Kanka bu takım olmak istiyor. Türk mü acaba? Bizi mi tanıdın? Kardeşim sen bizi mi tanıdın ama senin ismin Arap da hayırdır inşallah. Gel bakayım buraya. Allah'ın Arap. Arap. Ne yapıyorsun lan?
Enemy.
Lan bir de ışınlanıyor ya.
Enemy down.
Kör oldum, kör olarak adam vurdum. Araplara güven yok arkadaşlar. Arap ihanet etti. Hain Arap. Var ya. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Bu tarz için video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.